Bu olayda şunu görmüş oldum. Vatandaşlarımız, insanlarımız, aziz milletimiz kavga istemiyor. Aziz milletimiz şiddete hayır diyor. Kaba kuvvete hayır diyor. İnsanları ayrıştıran, ötekileştiren, kutuplaştıran politikalara son vermek istiyor. Bunu gördüm, bunu gözlemledim. İnşallah önümüzdeki dönemde bu ayrıştıran, kutuplaştıran, ötekileştiren, gerginleştiren dönem kapanacak, yeni birleştiren, kucaklaştıran sevgi dönemi olacak diyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu kürsüde aziz milletimizin dertlerini, problemlerini, onlardan bize gelen sıkıntıları dile getirmek için vazife yapıyoruz. Onun için buradayız. Bu genel kurulda ve komisyonlarda 250'den fazla konuşmuşum, söz almışım, konuşmuşum. 107 tane soru önergesi vermişim, 37 tane de araştırma önergesi vermişim. Hoş, biz burada konuşurken annem çok güzel yemek yapardı, geçen akşam çok güzel hamsi yedik anlatmıyoruz. Ne anlatıyoruz? Milletten bize gelen, milletin bize ifade etmiş olduğu problemleri anlatıyoruz. Onlara çözüm getirmeye uğraşıyoruz.